Merhaba, bugün erişte yapıyorum. Erişte için 6 adet yumurta, 1 çay bardağı süt, yarım su bardağı su, 2 tatlı kaşığı tuz. Şimdi bunları yoğurma kabına alıyorum. 6 adet yumurtayı kırdım. Üzerine 1 çay bardağı süt, yarım su bardağı su ve 2 tatlı kaşığı da tuzunu atıyorum. Şimdi yavaş yavaş aldığı kadar unla yoğuracağım. Hamuru güzelce yoğurduk aldığı kadar unla. Böyle sert bir hamur. Şimdi biraz da elimle toparlayacağım. Hamur bu şekilde son hali böyle gayet sert, ele yapışmayan bir hamur. Şimdi bu hamuru bir 5 dakika kadar dinlendireceğim. Hamuru güzelce dinlendir. Bu şekilde hamuru küçük küçük bezeler yapacağım. Bu şekilde bezeleri ayırıp yuvarlıyorum. Hamurları güzelce bezelere ayırdım. Hazırladım bezeleri bir 5 dakika kadar dinlendirdim. Şimdi üzerine un serpip güzelce açacağım. Erişteyi güzelce açtım. Açtığım erişteyi böyle bir tavada çok fazla olmamak şartıyla hani çok az bir tarafını, çok az da bir tarafını pişireceğim.
Sen de beni anladın.
Bir tarafını pişirdim bir 30 saniye kadar. Bir 30 saniye kadar da diğer tarafını pişireceğim. İki tarafını da hafiften pişirdikten sonra böyle pamuklu bir bezin üzerine alıyorum. Aynı şekilde diğer hamurumu da açtım. Onu da yine pişirip buraya koyacağım. Bütün hamurlarımı bu şekilde pişirip buraya alacağım pamuklu bezin üzerine. Yani güzelce açıp hafif pişirdiğim yufkalarımı böyle bezin üzerindeydi. Şimdi bunları ince ince keseceğim. Artık erişteleri kesmeye başladım. Şöyle kenarlarını alıyorum. İki kat üst üste eriştelerim. Böyle iki tane iki tane birden kesiyorum.
İnce ince kesiyoruz. Kestim diğer erişteleri de üzerine koydum.
Benim bütün odunları dönüştürdün deme bana.
Şunlar. Bunları dedim ki, mesela şu köşeler var ya, şu köşelere şu beyazlardan yapalım.
İki katı odunumuz olabilirdi.
Bana kimse böyle bir şey demedi. En büyüklere baksana.
Erişteleri güzelce kestim.
Bu şarkıyı hiç dinlemedim. Dinlemem de.
Şimdi erişteyi 1-2 gün boyunca böyle bir yere toz almayacak temiz bir yere serip kurutuyoruz. Bir gün beklettim ben erişteleri bu şekilde. Gayet güzel kurudu. Şimdi bez bir torbanın içine koyup kaldıracağım. Yapanlara afiyet olsun.